Of, hay hak! Çiçeklerle süslenmiş bahara benzer perdemiz. Seyredenler zevk alır, gülzara benzer perdemiz. Etrafına toplanınca mini mini yavrular, kelebekler çiçeklere üşmüşe benzer perdemiz. Dilerim Allah'tan gülen yüzünüz solmasın. Sizin gülen yüzünüzle güle benzer perdemiz. Aman yar bana bir eğlence.
Patlatırım kafanı oraya gelince.
Oho, hoş geldin sevgili Karagöz'üm.
Ee, hoş bulduk ee, kel kafalı kara üzüm.
Nereden gelip nereye gidiyorsun bakalım?
Ee, ya bir yere gittiğim yok ya. Ee, oğlumla bir kaç saattir okumak, yazma çalıştık. Ee, biraz e, gezeyim dedim.
Tabii iyi yaptın efendim. Kafan balon olmuştur.
Hay hay e, kafam balon oldu da uçmasın diye boynuma yapıştırdım.
Hemen yanlış anlama. Yani uzun zaman ders çalışmaktan kafan şişmiştir.
E, doğru doğru e, kafam pişti de e, soğutmaya çıktım ya, vay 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 vay.
Hay Allah iyiliğini versin. Neyse, çalışmalar iyi gidiyor mu bari?
Ya hem de nasıl iyi gidiyor bilemezsin Hacı Cavcav. He, sen söyle de müdür benim ilkokul diplomamı hazırlasın. <laughs>
Efendim sen hele hepsini iyi öğren de diploma işi çok kolay.
E, şey e, peki okuma yazma öğrenirsen e, diploma başka ne işime yarayacak?
Bak mesela artık mühüre lüzum kalmayacak.
Allah Allah, niye ya? E, yerine kimse bakmayacak mı?
Kimin yerine Karagöz'üm?
Ya e, artık müdüre lüzum kalmayacak dedin ya.
Efendim müdür değil mühür. Hani imza yerine bastığın damga yok mu?
Ya öyle söylesene köftehor.
Pekala, sen mektup yazmasını biliyor musun?
Biliyorum tabii Hacı Cavcav, hem de çok kolay ya.
Aferin, demek bilgini o kadar ilerlettin ha. O halde söyle bakalım, mektup nasıl yazılır?
Ya e, şimdi e, oğlum e, mektup, e, hazır mektup diye böyle bir kitap getirmiş. E, onun içinden e, seçip seçip yazarım ya.
Hay Allah iyiliğini versin. Desene oğlun da senin kafada yetişiyor. Hiç kitaptan kopya edilerek mektup yazılır mı Karagöz'üm?
Ya iyi de niye yazılmasın? E, bir kere yazdım oldu.
E pekala, cevap geldi mi?
He yok, Cevat gelmedi ya.
Ne cevatı?
Ya e, sen dedin ya Cevat geldi mi diye.
Hay Allah iyiliğini versin Karagöz'üm. Cevat değil, cevap, cevap.
Ha.
Yani mektubuna yanıt geldi mi?
Evet e, doğru, yok şey e, cevap e, cevap gelmedi ya. Mektubun kendisi geri geldi.
Neyse neyse, o zaman seninle biraz mektup üzerine konuşalım. Örnek ister misin?
Vallahi e, parasız olursa isterim Hacı Cavcav. Hem nam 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 nam. E, pişirip yeriz akşama ya.
Yine ne anladın Karagöz'üm? Mektup pişirilip yenilir mi?
Ya e, köftehor ördek ister misin dedin ya.
Aklın yine başka yerlere gitti. Sen şimdi beni iyi dinle. Bir defa tarihsiz mektup olmaz.
Tamam e, anladım, talihsiz mektup olmaz.
Tarih değil Karagöz'üm, tarih, tarih. Yani mektup kağıdının sağ üst köşesine o günün tarihi yazılır.
E, hay hay e, o günün tarihi yazılır.
Mektubu kime göndereceksin peki Karagöz'üm?
Ya e, şey en iyisi e, şey yapalım, e, yabancıya gitmesin, kendime göndereyim. Hem de daha çabuk gelir. Bay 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 bay.
Saçmalama. İnsan kendine mektup göndermez. Diyelim ki hah, babana yazacaksın.
Ya bak seni pataklarım ha köfte or. E, yeminle seni tepelerim ha. Ya babam mezarda, postacı mektubu ona nasıl verecek ya?
Allah Allah. Pekala, mektubu bana yazıyorsun. Nasıl başlarsın peki?
Yahu e, seni gidi keçi suratlı Hacı Cavcav, e, çabuk yanıma gel, canım seni pataklamak istiyor derim. Al sana!
Ah efendim, hiç olur mu? Çok sevgili arkadaşım Hacivat Çelebi Beyefendi diye yazılır.
Yahu iyi de e, muşmula surat, e, ben sana öyle yazmam, öyle yazmak da istemiyorum. E, çok istiyorsan e, kendin yaz.
Tamam tamam, bana yazma. Oğluna yazıyorsun. Çok sevgili oğlum diye başlarsın.
He, tamam, e, gerisini biliyorum, tamam Hacı Cavcav gerisini biliyorum. E, sonra e, mektubu bitince zarfa koyar, ağzını kapatırım, üstüne de adresi yazarım.
Aferin Karagöz'üm. Ya sonra?
E, sonra, e, sonra da fazla uğraşmasın diye oğluma telefon edip mektubu açar okurum.
Aman Allah'ım, yine sinirlerim oynamaya başladı. Bak Karagöz'üm, mektubu kapattıktan sonra üzerine pul yapıştırıp postaya verirsin.
Ha doğru, evet evet, e, pastaya veririm.
Pasta değil Karagöz'üm, postaya verirsin.
He, tamam e, anladım, ben de öyle dedim zaten. E, yalnız e, şey e, hastaya niye verelim ya, onu anlamadım.
Yahu hasta değil Karagöz'üm, pasta pasta.
Evet tamam, e, ben de öyle dedim. E, pasta pasta.
Hay Allah iyiliğini versin. Beni de şaşırttın bir adam. Postaya verirsin. Yani yazdığımız mektupları postaya veririz. Onlar da gidecekleri yere ulaştırırlar.
Ha öyle mi köfteor? O zaman e, beni daha fazla oyalama da e, ben gidip hemen mektubu postaya vereyim.
Efendim, yıktık perdeyi, eyledik viran. E, Karagöz gittiğine göre ben de gideyim hemen.